Evet gençler, neredeyiz? Sayfa iki yüz yirmi birdeyiz. Eşkenar dörtgende alan neymiş bir bakalım. Çok da farklı şeyler söylemeyeceğiz. Paralel kenarda üçgende ne yapıyorsak aslında aynısını yapacağız demek yeterli. Ne yapıyorduk paralel kenarda? Neydi paralel kenarın alanı? Yükseklik çarpı tabandı. Burada da aynısı geçerli mi? Geçerli. Yüksekliğim H, tabanım A. Burada tabanlar eşit olduğu için yüksekliklerin eşit geldiğini görmek önemli. Hatta şuradan da bağlayabilirim. Dikkat et, ben buraya alfa dersem eşkenar dörtgenden burası alfa. Kenarların eşit geldiğini zaten biliyoruz. Şu üçgene dikkat bir, bir de şu üçgene dikkat iki. Bu üçgenlere baktığımızda açıların eşit geldiğini, açıların yanında doksanların karşısının da eşit geldiğini görebiliyoruz. Bak dikkat et, açılar aynı. Hatta buraya beta diyeyim. Üçüncü açı yine beta olacaktır. Açılar aynı mı? Aynı. Hipotenüsler aynı mı? Aynı. Ben buradan üçgenlerin eş olduğunu, oradan yüksekliklerin yine eşit geldiğini söyleyebiliyorum. Yani bir dikme kaç birimse bir yükseklik, bütün yükseklikler o, o kadar olacak. Bu da bazen benim soru olarak karşıma gelecek. Bu vurguyu yapmış olalım. Köşegen çiziyorsam alan iki eşit parçaya, köşegenleri çiziyorsam alan dört eşit parçaya bölünecek. Eğer ki köşegen uzunlukları varsa alanda köşegenler çarpımının yarısı kadar olacak. Diyoruz, geçiyoruz. Hemen bakalım. Kenar on olduğu için her bir kenar kaç gelecektir? on gelecektir. on var, altı var. Yüksekliğim sekiz. Yükseklik sekiz, taban on. sekiz çarpı ondan alanımız seksen birim kare. Kenarı vermişiz altı. Burası altı ise burası altı, burası altı olmalı. Buradan yüksekliği bulup alanı hesaplayabiliriz. Çünkü yüksekliğe ihtiyacım var alan bulacaksam. doksanın karşısı altı, otuzun karşısı üç, altmışın karşısı üç kök üç. Yükseklik belli artık üç kök üç. Tabanım altı, üç kök üç çarpı altı. Kaç yaptı? on sekiz kök üç bana alanı verecektir. <coughs> Köşegenleri sağ olsun kendisi çizmiş. Köşegenlerin birbirlerini dik bir şekilde ortaladığını biliyoruz. Burası beş olduğundan burası beş. on üç var, beş var, burası on iki, burası on iki. İstersen bir üçgeni bul, dört katını al. İstersen köşegenler çarpımın yarısından git, fark etmez. Hepsi olur. Ben üçgenden gitmek istiyorum. Şu üçgeni bulayım. Dik üçgen neydi? Dik kenarlar çarpımlarının yarısıydı. Buradan bu alan kaç geldi? otuz. E bura otuzsa her biri otuzdur. otuz çarpı dörtten alanımız ıvır zıvır. Hmm, bak şimdi. Şu önemli. Bak bilmediğimi varsayıyorum. Tamam mı? Hiç anlatmadık, hiç duymadık gibi gidiyorum. Şimdi bu arkadaş ne? Bu arkadaş eşkenar dörtgen. Yani bu arkadaşın kenarları eşitmiş. Bunu konduralım. Hmm. Yetti mi? Yetmedi. Yetmediği için açılardan yardım istiyorum.
Ben buraya alfa dedim. Burası alfa oldu. Alfa doksandan burası beta. Alfa doksandan burası beta. Yine dikkat et. Şu üçgenin eş geldiğini ben sana ispatlamış oldum. Yani ben dikler iniyorsam eşkenar dörtgende o diklerin getirdiği üçgenler eş olur. Hatta şöyle bütünleyeyim. Paralel kenarda olsaydı bu dikler bunlar eş değil benzer olacaktı. O benzerlik de bazen ne yapıyor? Gelebiliyor. Ona da vurgu atmış olayım. Eşliği kullanalım. Burada beta'nın karşısı üç. O zaman burada da üç olacak. Hmm, her bir kenar beş geldi. beş, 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 üç var, beş var. Yükseklik dört. Yüksekliğim dört. Tabanım beş. Alan ıvır zıvır. Geçtik. Köşegenler belliymiş. Çizerek de yapabiliriz. Çizmeden de istiyorsan yapabilirsin. Fark etmez. Ben çizeyim, neyin ne olduğunu göstereyim. Ben eşkenar dörtgeni çizdim. Köşegenleri çizdim. Köşegenler on, yirmi dört. Köşegenler birbirlerini dik şekilde ortaladım. Bir tanesi on. O zaman beşe beş bölündü. Diğeri yirmi dört. O zaman on ikiye on iki bölünecek. Bir alanı bulurum. Oradan dört ile çarpıp toplam alanı bulabilirim. Üçgenden gidiyorum. Hatta aynısı yan tarafta vardı. Dik kenarlar çarpımlarının yarısından kaç geldi? otuz. Bu otuzdan kaç tane var? Dikkat et. dört tane var. Toplarsan ıvır zıvır. Arkadaşım dikkat et. Her bir kenarın on olduğu belli. Alt taraftan onu çaktın. Tamam. Şimdi kilit nokta şu. Neler var? Neler eksik? Neleri bulmam gerekiyor? Ona bakacağım. Alan var mı? Var. Taban var mı? Var. Tabanım on birim. E, alan ve taban varsa ben yüksekliği bulabilirim. Alanım yani seksen santimetre kare. Yükseklik çarpı tabandan on H olmalıymış. Böldüm. H buradan kaç geldi? sekiz. Buradan sekiz. Tamam. İşte bunu biliyoruz. Peki bu sekizi kullanabiliyor muyuz? Hmm. Şu an kullanamıyoruz. Kullanmak için ne yapalım? Şunu yapalım. Biz buradaki sekiz yüksekliği kullanmak için bu yüksekliği şöyle taşıyalım. Tamam. Şöyle doksanı kon. Bu sekizi ne yaptım? Ben buraya taşıdım. Her bir kenarında on geldiğini zaten biraz önce yazmıştık. on var, sekiz var. Buraya kaç kaldı? altı. yedinin altısını kullandım. Buraya kaldı bir. Şimdi bura bir ise oluşturduğum dikdörtgen üst taraf birdir. Her bir kenar ondu. Birini kullandım. Geriye kaç kaldı? dokuz. Cevap buradan dokuz doğrudur. Ee, buradan yüksekliği istiyormuş. Tamam. O zaman <laughs> şöyle yapacağız. Ben şimdi yeni fark ettim. Soruyu tam, tam okumazsan olacağı bu. Alan belli mi? Belli. Kaç? yüz yirmi. Alan belli. Kenar belli. Alan ve taban belli ise ben yüksekliği bulabilir miyim? Bulurum. Aa, vallahi yeni fark ettim. Çaktırmayın, tamam. Arkadaşım baktık, tabanı bulduk mu? Bulduk. Tabanımız belli. on üç. Buradan alanımız belliydi. Kaçtı? yüz yirmi idi. Alan ve taban belliyse ben yüksekliği bulabilir miyim? Bulurum. Hemen yüksekliği çiziyorum. Yüksekliğimiz h olsun. Yükseklik çarpı taban bana alanı vermeli. Buradan yüksekliğim de yüz yirmi bölü on üç olmalı diyoruz ve geçiyoruz. Sayfa kaça geldik? Sayfa yüz yirmi bir bitti. yüz yirmi ikideyiz. Görüşürüz.